Merhaba arkadaşlar, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün de çeyizlik bir yelek modelimizle geldim. Tığ işi. Alize Süperlana tığ ipi almıştım arkadaşlar. Bununla bir tane yelek modeli yapacağım. Birlikte yapalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi altı tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yuvaya birleştirelim. bir, iki, üç zincir. bir zincirle birlikte üç, bir, bir, iki zincir. iki, üç zincir, pardon üç trabzan yaptım bu şekilde arkadaşlar. üç zincir, bir, iki, üç. Geri dönelim. Bu ortadaki yuvamıza üç tane ikili trabzan yapalım. bir, iki, üç, bir, iki zincir. Aynı yuvaya gene üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç, bir, iki, üç zincir. Tekrar dönelim. Yani su taşı yapıyoruz arkadaşlar buraya. iki, üç, bir, iki zincir. Tekrar aynı yuvaya bir, iki, üç, pardon ikili trabzanda üç kere de çıktım. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç zincir. Tekrar dönelim. Böyle siz ne kadar ihtiyacınız varsa arkadaşlar su taşı yeleğimizin alt kısmı oluyor. O kadar örelim su taşımızı.
Çok kolay bir modelimiz arkadaşlar. Benim favori modellerimden birisi bu da. iki zincir, üç zincir kenarlara. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ölçünüzü de arkadaşlar yapacağınız kişinin göğüs kısmında arka taraftan ölçüsünü alalım. Arka tarafı bir iki örnek eksik yapalım. Aldığımız ölçüyü ikiye bölelim arkadaşlar. O ölçüden işte dediğim gibi bir on santim az yapalım arka tarafı. Sonra ön tarafın ölçüsünü de gene ikiye bölelim. İki parça bir sağ bir sola yeleğimizin parçalarını yapalım arkadaşlar. Bu şekilde tam ölçüye göre yeleğimiz oluşur. Biraz su taşımızı yapıp geleyim ben arkadaşlar. Biraz ördüm arkadaşlar. Şimdi bu ipimizi kalsın burada. Parça burada kalsın. Diğer taraftan başlayayım arkadaşlar. Çünkü su taşı burada fazla ya da eksik kalmasın. Diğer taraftan başlayalım. İlk başladığımız yerden modelimize başlayalım. Çünkü burada dediğim gibi modelimizi bir yapalım. Şimdi bir, iki, üç. Şimdi bu su taşımızın bu kenarındaki yerden gene bir, iki zincirle üç oldu. bir, iki zincir, aynı yere su taşımızı bu kenarlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Ben su taşı ile devam etmek istedim arkadaşlar. Siz de isterseniz yapabilirsiniz başka bir şey. Şimdi ben bu modelden daha önce dantelden yelek örmüştüm arkadaşlar. Onu size göstereyim isterseniz. Bakın, bu model çok tatlı bir modelimiz. Dantel ipinden ördüm ben.
Bu kenarlarına da su taşı yaptım. Yoksa trabzan da yapabilirsiniz ön kenarına. Bakın. Kenarını da bu şekilde tığladım. Şimdi modelimizi birlikte yapalım. Su taşımızı yaptım. Bir tane örümcek. Diğer yanındaki su taşımıza sık iğne. Böyle biraz uzun bıraktım ilmeğimizi, örümceğimizi de. Böyle orasından sık iğne. Gene aynı boyutlarda yapmaya çalışalım. Örümcek yaptım. Aynı diğer su taşımıza sık iğne ile battım bu şekilde. Bir tane sık iğne yapalım. Pardon, örümcek yapalım. Mil başı. Burada da su taşı yapalım arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki zincir, bir, iki ve üç. Şimdi gene aynı bir tane örümcek buraya batalım. Örümcekte biraz gevşek bırakıyoruz. Tek kanatlı yerden sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde örümceğimiz de arkadaşlar. Bakın. Bunu da bu ortaya batalım. Bir tane daha örümcek ve sık iğnemizi yapalım. Bir, pardon, ikili trabzanımızı, su taşımızı kenara. İki tane modelimiz oluşmuş oldu arkadaşlar. Bakın. Şimdi buradaki ipimizi yeterli bence. Siz ucunu kaybedeyim. Bir, iki zincir. Aynı yuvaya bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir. Geri döndüm.
bir, iki, üç zincir, sık, pardon, ikili trabzan üç tane. Bu kenardaki zincirimiz böyle kalıyor arkadaşlar. bir, iki zincir, üç tane ikili trabzan, bir, iki, üç. Şimdi burada tek e, örümcek yapmıştık. Burada iki tane yapıyoruz. bir, iki tane örümcek. Şimdi bu iki yaptığımızın tam ortasına böyle sık iğne yapalım. Bir, bir sırada bir tek örümcek, bir iki örümcek, bir tek örümcek diye gidiyor arkadaşlar. Burada iki tane örümcek yaptım. Tekrar su taşımızın tepesine batıyorum. iki, üç, bir, iki zincir, gene aynı yuvaya bu şekilde. Şimdi gene iki tane örümceğimizi yapalım. bir, iki, ikili örümceğimizin tepesine bir tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Gene bir, iki örümcek, su taşımızı yapalım. iki, bir, iki ve üç zincir, geri dönelim. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. bir, iki zincir, aynı yuvamıza iki, üç.
Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. İki sıradan oluşuyor modelimiz arkadaşlar. Burada ikili örümceğimizin tepesine bir tane sık iğne, sonra iki tane örümcek yapıyorum ortaya da. Bir alt sırada yaptığımız gibi bu örümceğimizin tepesine sık iğne ile bu şekilde bir tane örümcek yapıyorum ve tekrar üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç, bir, iki zincir, bir, iki, üç tane ikili trabzan. Bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi bir tane örümcek yaptım. Bu ikili örümceğimizin tepesine sık iğne. Şimdi buraya iki tane örümcek yapalım. Ortaya sık iğne, bir tane örümcek yapalım ve üçlü trabzanımızı yapalım. üç tane ikili trabzanımızı yapalım. iki, üç. bir, iki zincir. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir tekrar. Tekrar geri dönüyorum. bir, iki, üç zincir trabzan, bir, iki zincir, aynı yuvaya bir, iki, üç. Burada bu sıramızda iki tane örümcek yapıyoruz. Tek örümcek yok bu sıramızda arkadaşlar. İki örümcek yaptım. Tam ortadaki bu ikili örümceğimizin bu ikili örümceğimizin tepesine sık iğne yapalım bir tane. Şimdi tekrar ikili örümcek. bir, iki. Şimdi de su taşımızı yapalım.
bir, iki, üç, bir, iki zincir, bir, iki, üç. Şimdi tekrar bir, iki örümcek. Tam bu ortadaki örümceğimizin tepesine sık iğne, iki tane örümcek, iki, üç, bir, iki zincir, aynı yuvaya bir, bir, iki, bir, iki, üç tane, bir, iki, üç zincir. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz. Ben biraz yapıp geleyim modelimizi. Bakın arkadaşlar bayağı bir ördüm. Şimdi kenarını nasıl yapıyoruz? Ben kenarını iki zincir çektim. Kenar oyasını da yapalım birlikte. iki zincir çektim. Buraya kenarına sık iğne yaptım. iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere bir tane daha sık iğne yaptım. Bir tane pıtırcığımız oldu orada. Mil başı aldım arkadaşlar. Buradaki yuvaya böyle üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir tane pıtırcık yapalım onun tepesine. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincir. Bu şekilde üç, dört zincir. üç kere de çekiyorum buraya arkadaşlar. iki, üç, dört trabzanımızı dört. Bakın iki, dört, beş tane oldu. bir, iki, üç, dört.
Şimdi buraya bu şekilde batalım. Diğer yan tarafa bir, iki, üç, dört zincir. Aynı yere bir tane daha bu şekilde. Buraya zincir çekmiyoruz. Burada zincir çektim. Bura çok kasılacaktı arkadaşlar. O yüzden zincir çektim. Bu kenarımız kasmasın diye. Şimdi mil başı alıp diğer yuvamıza batalım. iki, üç, bir, iki, üç, dört zincir. Pıtırcık yapalım. Ki üç kere de çekelim. bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört zincir. Tomurcuk yapalım. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç kere de bir, iki, üç, dört zincir. Kaç tane oldu? iki, dört, beş. Burası kaç oldu arkadaşlar? iki, iki, dört, altı olmuş. Şimdi iki, dört, beş. Bu da sonuncu. iki, üç, dört zincir. Şimdi diğer yuvamıza battım. bir, iki, üç, dört zincir. Bu şekilde bakın. Bütün çevresini arkadaşlar bu şekilde dolanalım. iki, üç, dört zincir. Bu kenarı da üç, dört zincir. Aynı işlemi yapalım. Bu kenar oyasını kaç oldu? iki, dört, beşinci, altıncıya geldik. Şimdi burada ta buraya değil arkadaşlar, bu buradaki buraya batalım. Çünkü orada kasıntı yapmasın.
Buraya batalım. Köşemiz de bu şekilde oluştu. Şimdi buraya da bir, iki, üç, dört, bir tane aynı yuvaya tekrar gene işlemimizi yapmaya devam edelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapalım. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Şimdi burayı da zaten kolu, omuz kısmını yeleğimizin böyle birleştiririz zaten, bir bitmiş halinde birleştirelim. Kalan çevresini de bu şekilde dönelim arkadaşlar. Bu şekilde dönelim. Size de kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir model, hem de çok kolay, çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar.